Sürpriz. Bak. Nereye geldik bak. Pis işlerinin kalbine.
Şaşırtıyorsun beni. Sen bu benim mekanı nasıl buldun?
Sen daha dur. Senin hakkındaki her şeyi öğreneceğim. Kimsin, necisin, arkanda kim var, hepsini.
Bak, eğer beni öldürmeyi düşünüyorsan yapma. Aklından bile geçirme. Yanlış hamle olur.
Ne hamlesi lan? He? Ne doğrusu ne yanlışı. Bizim hayatlarımız senin o ucuz oyunlarından biri değil. Bunu anlayacaksın, sana anlatacağım.
Ama eğer bir delilik yaparsan masanın kurallarından birini çiğnemiş olursun. Yani ölürsün. Cesaretin var mı?
Konu yürekse sen merak etme. Ben bu noktaya cesaretim sayesinde geldim. Senin gibi alçakça değil. Yürü. Yürü bakalım. Tatam. Ne olmuş ya buraya? Ha? Ne oldu? Sustun.
Ne yapmayı planlıyorsun? Hı? Gereği yok. Konuşalım.
Söz bitti. Sana dedim. Sevdiklerime yaklaşırsan canını yakarım dedim.
Yapma. Yapma.
Yapma. İzle.
Yapma. Hı. O paralar olmaz.
Ferit!
Bu fazla.
Sana Halide'nin yanına yaklaşmayacaksın demedim mi lan?
Doğru mu yapıyorum Muzaffer? Hiç konuşmasam mı, karşısına çıkmasam mı kadının?
Rukiye'yi senelerdir tanırım. Güçlü, iyi kalpli bir kadındır.
Evet ama Ali Rıza'yı o büyüttü. Annelik etti. Onca zamandan sonra...
Başlangıçta tepki gösterebilir. Ama sizi anlayacaktır.
Bana bak. Bir daha Halide'nin yanında görmeyeceğim seni. Şimdi git hangi masaya oturuyorsan otur ve bekle. Bekle çünkü geleceğim. Seni de arkandaki kimse onu da bitireceğim. Geleceğim. Hadi.
Güzel. Bravo, etkilendim. Cesursun. Güzel sahne oldu. Acaba o da izliyor mudur baban? Gerçi izlese bu halini çok üzülürdü herhalde.
Boş konuşma lan. Kes sesini hadi.
İhtiyara hizmet ettiğini duysa mezarında ters dönerdi diyorum. Sana söyledim. Babanın katili ihtiyar dedim. Hatta ispat ettim ama sen hala benim peşimdesin. Yanlış taraftasın Arıza, bir anlasan.
Lan yanlışın kendisi sensin. Ben senin gibi biriyle asla aynı tarafta olmam.
Ama ben artık masadayım, onu da düşün. Bak birlikte hareket edersek çok daha güçlü olabiliriz. Böylece hem sen babanın katillerini bulursun hem de intikamını alırsın. Anlamıyorum, değer mi? Sırf Halide için bütün bunlardan vazgeçmeye değer mi?
Değer. Onun için her şeye değer. Onun için değil paraları dünyayı yakarım. Hala anlamadın mı lan?
Anladım. Ama sen de şunu anlayacak mısın acaba? Şu anda gidip Halide'ye sorsan, benim için dünyaları yaksana. Yakar mı acaba?
Ne saçmalıyorsun lan sen?
Halide babanı bilseydi, daha doğrusu ailesinin katillerinden birinin baban olduğunu bilseydi ne yapardı?
Söyledin değil mi lan? He? Söyledin değil mi?
İyiliğin için yaptım. Bu bir aşk testi. Bakalım Halide senin aşkın için bu testten geçebilecek mi?
Sen kimsin lan? Ha? Sen kimsin lan Halide'yle aramı bozuyorsun lan? Kimsin lan? Ali Rıza! Abi tamam tamam. Bırak. Bırak abi, öldüreceğim adamı. Halide neredesin? Neredesin? Tamam geliyorum, bekle.
Geldin demek. Ne oldu? Yaptığın hatayı anladın. Özür dilemeye mi geldin?
Yo, hiç öyle değil. Avukatıma haber verdim Melek. En kısa zamanda davayı açıyorum.
Sendeki bu özgüvene bayılıyorum biliyor musun? Ne geçiyor kafandan acaba? Benden ayrılınca ne yapacaksın? Bir hiç olacaksın yine.
En çok da bundan nefret ediyorum biliyor musun? Beni sürekli bununla tehdit etmenden. Ama artık işe yaramıyor sandım.